Sizlerden çok istek geldiği için bir de 24 saat testi yapacağım. Bakın şu an bugün hiç açmadım klimayı. Ev şu an yanıyor. 32 derece evin içerisi, 46 derece bu prop dışarıda, yani camın dışında 46 derece, evin içi 32 derece. Bu klimanın şöyle baktığınızda yaklaşık 2 metre yanında olan bir sensör. Diğeri ise klimanın karşısında, daha gölgede. Şöyle göstereyim. Bu da klimanın karşısında olan 30.6 derece. Şimdi klimayı açacağım. İlk önce gazlayacağım tabii 22'de, çünkü bunu hızlıca düşürsün diye. Sonra da Eco modda 26 derecede bırakacağım. Yarın bu saate kadar çalışması için. Sonrasında tüketime birlikte bakacağız. Ben şimdi tüketimi sıfırladım. Klimayı açacağım. Yarın görüşürüz. 22'de ayarlıyken 26'ya kadar düştükten sonra cihazı 26 yani Eco moduna çekip o şekilde 24 saati tamamlatacağım. Merhabalar. Geçen sene klimayı ilk aldığımda tüketim testleriyle ilgili bazı sonuçlar paylaşmıştım. Bu senede özellikle 24 saat tüketimini istediler. Ben ama daha çok işkence ederek, yani stres testine soktum biraz daha, 48 saat testi yaptım. Peki hangi şartlarda? Şu an odanın içerisi göstereyim. 25 derece. Diğerine bakalım hemen. Bu da 40.7, yani dışarısı 40.7 derece. Çalışma şartları neydi? Oturma odası burası 24 metrekare. Daha sonrasında yatak odasının kapısı açık. Gösterebileceğim. Bir de koridor açık. Yani bu ikisi de 20 metrekare yapıyor toplam. Koridorla yatak odası. Burası da 24 metrekare yapıyor. Dolayısıyla 44 metrekarelik bir alanı soğutmaktan bahsediyoruz. 48 saat boyunca bu konumda 26'da, tabii ilk açtığımda ilk 1 saat boyunca 22 derecede, daha sonrasında o ortamı 25 dereceye düşürdükten sonra 26 derecede, yani eko modunda otomatik modda bıraktım. Yani fanda otomatik modunda. Toplam tüketime baktığımda ise 24 kW görüyorum. Yani 48 saatlik zorlu işkence testinde 44 metrekarelik alanı soğuttuğunda böyle bir tüketim yaptı. Evim çatı katı, çatıda yalıtım yok. Cephe olarak da burası batı cephe.